Evet, iş hayatım ne olacak? İş hayatım ne yönde ilerleyecek? Sadece takipçilerime niyet alıyorum. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, iş hayatım ne yönde ilerleyecek? Sadece takipçilerime niyet alıyorum. Kolektif bir açılımdır. İş hayatımız ne yönde ilerleyecek arkadaşlar? Evet, iş hayatınızda şu an bulunduğunuz yerde bir çatışma, anlaşmazlıklar, rekabet ortamları, fikir ayrılıkları, kavga, sıkıntı ve burada çok gizli düşmanlık ve gizli kıskançlıklarınız var arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Arkanızdan çevrilen bir takım işler, dedikodular. Burada zaten hak, hakkınızı alamıyorsunuz. Yani sizin hakkınız olanı size vermiyorlar. Bilginiz olsun. Burada her an bir böyle temkinli olma durumunuz var. Kaldı ki temkinli de olun arkadaşlar. Çünkü bu çalıştığınız ortam gerçekten hiç de iç açıcı bir ortam değil. Siz yeni başlangıçlar yapacaksınız. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, bulunduğunuz bu iş yerinden çıkıp yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ne zaman? Bir hafta, bir ay ya da ayın birleri gerçekten yeni bir başlangıç yapacaksınız ama çok uzun olmaz. Değnekler hızlıdır arkadaşlar. Siz bir anda buradan çıkıp yeni bir iş, yeni bir ya da yenilik yapabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.